Mesnevi Katre kırk üç. Nübüvvet sıfatı rububiyete nazır ve mazhar olduğundan umumi bir camiiyete maliktir. Nübüvvetin sıfatı rububiyete mazhar olması. Rububiyet Cenab-ı Hakk'ın her zaman, her yerde, her mahluka muhtaç olduğu şeyleri vermesi, zararlardan koruması, terbiye ve tedbir etmesidir. Terbiye ve tedbirin en önemli unsurları şefkat, hikmet, adalettir. Terbiye ve idare bu üç ismin üstünde duran veya üç temel üstünde yükselen bir icraat ve fiildir. Biz rububiyeti genelde bir insanın beslenmesi, büyütülmesi şeklinde anlarız. Lakin bu besleyip büyütme işleminde Allah'ın diğer isimleri de rol oynar. Mesela bir bedenin gelişmesinde ve büyümesinde azalar hikmet ve adilane tertip edilmez ise bu gelişme ve büyüme şefkatli ve adil olamaz. Burnun iki metre uzunlukta değil de yüzün genel görünümüne uygun bir boyutta olması Allah'ın adalet ve hikmetinin bir esasıdır. İnsan kulağının filin kulağı gibi olması diğer azalara bir haksızlık ve ölçüsüzlük, dişlerin fil dişi gibi olması hem hikmete uygun düşmeyen bir hal olurdu hakeza. Nübüvvetin en büyük gayesi Allah'ı isim ve sıfatları ile tanımak ve insanlığa tanıtmaktır. Hal böyle olunca Allah'ın isim ve sıfatlarını en güzel anlayıp onlara nazar eden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve onun temsil ettiği nübüvvet peygamberlik kurumudur. Peygamberler Allah'ın isim ve sıfatlarına sadece nazar edip tefekkür etmiyorlar. O isim ve sıfatları <clears throat> üzerlerinde izhar da ediyorlar. Yani o isim ve sıfatların hüküm ve gereğini kendi hayatlarında da tatbik ediyorlar ki buna mazhariyet denir. Mesela Allah'ın Adil isminin kainattaki tecellilerine güzelce nazar ettikten sonra bu ismin gereğini yani adil olmayı da ihmal etmiyorlar. Özetle bu ifade rububiyeti okumak ve onun gereğini hayatımızda izhar etmek anlamına gelir. Nübüvvet sıfatı rububiyete nazır ve mazhar olduğundan umumi bir camiyete maliktir. Velayet ise hususi ve cüz'idir. Aralarındaki nispet Rabbül Alemine ile Rabbi arasındaki nispet gibidir. Birisinde izafe umumidir, ötesikinde hususidir, ötekisinde hususidir. Veya arzdan arşa olan miraçla secdedeki miraç arasında veya arşla kalp arasındaki nispet gibidir. Peygamberlik kurumu bütün insanlık ile Allah arasında bağlayıcı ve umumi bir köprüdür. Peygamberler Allah katında bütün insanlığın, insanlık içinde de Allah'ın temsilcileridirler. Bu cihetle bakılırsa peygamberler tüzel kişilikler olup kamuyu bağlayıcıdırlar. Yani alemlerin Rabbi ifadesindeki çoğul kipine muhataptırlar. Bir veli gibi şahsi ve hususi olarak Rabbi hitabına muhatap değildirler. Sıfat-ı rububiyet ifadesi Allah'ın tedbir ve terbiyesinin bütün mahlukatı kuşatıp bütün mahlukatın üzerinde tecelli eden rububiyete işaret ediyor. Rububiyetin bu bütünlüğüne muhatap olup bütün yönlerini idrak edip insanlığa izhar edecek en külli ve kapsamlı fıtrat nebilerde bulunuyor. Peygamberler Allah'ın isim ve sıfatlarına hususi mazhar değil, umumi mazhardırlar.